Kıbrıs'ta Zafer Burnu'na da geldik. Zafer Burnu yazıyorsunuz. Orası en uç nokta. Burası Kıbrıs'ın gidilebilecek olmadı. Buraya Girne'den 2,5 saatte geldik. Girne kaza sınırı. Ay çok güzelsin. Camı indir diyor ama inan ki sana göre bir şey yok.
Manastırın dibindeki şifalı su.
Eşek de bizi karşılıyor. Bakın. Oo, her yer eşek. Oo, deniz. İnsana bakın. Manastır, kilise, hepsi burası. Kıbrıs Burnu'nun en ucuna geldik. Manzara güzel. Ben camlarımı açmayacağım çünkü korkarım eşekten falan. Denize lazım. O da nasıl bakımlı. Şu ortadaki de güzelmiş. Sen ne güzelsin. Gözlerin de çok güzel. Ay çok güzelsin. Camı indir diyor ama inan ki sana göre bir şey yok. Gerçekten yok. Hem ben korkuyorum. Hayır indiremem, kusura bakma. Ayrıca da o camı kirlettin. Ya kirlettin.
Bir dakika dur dur dur. Beni de yeme. Al. Ay, ay. Afiyet bal şeker olsun, şifa olsun. Sen çok güzelsin. Dayanamadım yine ben size. Açtım camı, korkarım dediydim. İnan ki başka yok. Yani yok gerçekten. Hadi git artık, tamam. Gördünüz değil mi eşeği? Nasıl bizi ikna etti? İyice o camı açtırtana kadar. Camları yaladı, tarif etti. Kafasını böyle yukarı kaldırdı, aşağı indirdi. Aç dedi. Ne yapalım artık? Verdik bizim yiyeceğimiz ekmekleri. Afiyet şifa olsun. Çek çıkabilir yapıyor. Onlar da besleniyor. Aa, Bismillah. Manastır geldik. Bülent Ecevit Meydanı. Polis Genel Müdürlüğü Dipkarpaz Sosyal Tesisleri. Şurası da manastır. Çevre Koruma Dairesi yazıyor orada. Ben yolun şeklini çok beğenmediğim için ileriye gitmeyeyim diye niyet ettim. Şuradan bir bakayım en ucuna. İşte bayrak da orada. Deniz çok güzeldi. Pırıl pırıl. Bayrakları da yakınlaştırayım size göstereyim. Şu anda Kıbrıs'tayız. Hani Kıbrıs haritasını gözünüzün önüne getirdiğinizde şöyle bir burun var ya.
İşte onun en uç noktası orası. Orada iki tane bayrak var. Birisi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı. Diğeri de Türkiye'nin güzel al bayrağı. İkisi birbirinden güzel. Oraya 4,5 kilometre yol kaldı. Yol kötü. Onun için gitsek mi gitmesek mi hala düşünüyor durumdayım şu anda. Gidersem geldim derim. Ama gitmeme ihtimalim daha fazla. Buraya Girne'den 2,5 saatte geldik. Çünkü yol kısa aslında. Yani yol düzgün olsa buraya 1 saat, 1,5 saatte rahat gelinir ama 2,5 saatte ancak geldik. Çünkü çukurlar vesaire de var. Kıbrıs yönetiminin bu yolları mutlaka yapması gerekiyor bir zahmet. Dediğim gibi orası en uç nokta. Oraya gidersem hem burada hem burada hem şurada Galata Kulesi gibi ortadan bakıp böyle her taraftan denizi göreceğimi tahmin ediyorum, zannediyorum en azından. Ama gerçekten yol kötü, gitmeyeceğim o yüzden. Evet, son kararım bu, gitmeyeceğim. <laughs> Şurada manastır var. Oraya yakından izlemek için döneceğim şimdi geri döndüğümde. O burnun adı da, deminden beri tarif ettiğim burnun adı da, yani iki tane bayrak olan yerin adı Zafer Burnu. Buraya gelirken Zafer Burnu yazıyorsunuz, geliyorsunuz. O zaman Google sizi düpedüzgün getiriyor. Zaten yanılabileceğiniz binlerce yolda yok, tabelalarda var. Yol rahattı, güzeldi. Sıcaktan yandık. Olsun. Bunlar da hatıra olarak kalıyor. Allah'ın verdiği nimetlere hamdolsun. Arabamız da iyi. Memnunum. Hadi bakalım şimdi gezmeye devam. Burada arabayı döndürüp gidelim. Bura geniş çünkü. Evet. Diğer yoldan burası iyi. Bu turistik eşyalar var.
Manastır restorasyonu varmış şu anda. Yerler böyle. Buralarda eski taşlar olmalı. Manastıra kadar geldik. Zafer Burnu'nu da uzaktan gördük. Sehpalar güzelmiş. Pinokyo nasılsın? Yalan söyleme. Burnun uzar. Bastonlar. Süs eşyaları. Aa, bu değişikmiş. Bu da Hazreti Musa'nın asası gibi. Baksana. Şurası tutma yeridir. Allah Allah. Ne güzel bir şey. Değişik. Bak bundan Türkiye'de olmayabilir işte. Alacaksak bunu alalım. Hazreti Musa'nın asası geldi aklıma. Tabii ki böyle olmayabilir. Ama bizim ihtiyarlarımızın kullandığından olmadığı kesin. Kıbrıs. Duyduğunuz ses eşek sesi. Ha. 130 lira. Birden fazla alırsanız 100 liraymış. Anahtarlıklar vesaire var eşek sembolünde. Bu da 150 lira. Düğmesi var, basınca böyle ses çıkarıyor. Güzelmiş. Nasıl kaya? Aa, manzara çok güzelmiş. Deniz. Dalgalı ama.
Burası Kıbrıs'ın Zaferburnu'ndaki manastırın dibindeki şifalı su. İçiyoruz, tadına bakıyoruz. Fazla tatlı. Güzel. Şifalıymış zaten.
You want me to take on
Açık oyun. Burası var. Önce buraya bakalım. Buraya bakın. Ne güzel. İçeriden biri çıkıp buyurun diyormuş. Biz de teşekkür ederiz açtığı için. Burada oturulabilir. Burada bir kapı daha var. Burası da kilitli. Burası hizmet veriyormuş. Mum yakılmış. Şurası da şöyle. Bir de burada var. Demin oradaydık. Merit taşları. Mavisi güzel. Vay. Arabamız orada. Hadi gidelim. Tam karşıda Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı ve Türk bayrağı dalgalanıyor. Altında da şöyle yazıyor: İskele Polis Müdürlüğü, Dipkarpaz Karakolu, Zafer Burnu Polis Birimi. Yani burası Zafer Burnu. Eşek çıkabilir. Kargazdan çıkıyoruz.
Girne'den Dipkarpaz'a gittik. Şimdi dönüş yolundayız. Giderken bayağı endişeliydim. Acaba soldan soldan gitmeye alışamam mı? Sağlamak çok mu değişik gelir? Çok mu yabancılık çekerim diyordum ama şu anda alışmış hissediyorum kendimi. Yani pratik bir şekilde Türkiye'de araba kullanan birisi Kıbrıs'ta da araba kullanabilir. Merak etmeyin, korkmayın. Araba kiralayın. Ama ilk önce uzun yolu tercih ederseniz direkt trafiğin içine değil de içine girmeyin. Daha uzun bir yolu önce tercih ederseniz düz yolda pratiğinizi geliştirip ondan sonra yoğun trafiğe girersiniz. Ben öyle yaptım ve de memnun kaldım. Bu fikir iyi bence. Şu anda Girne'ye 60 dakikalık yolumuz kaldı. Girne'ye 35 dakika kaldı. Girne kaza sınırı. Beşparmak Dağları. Adam bizi sağlıyor. Yazıklar.